Merhaba arkadaşlar, bir süredir WhatsApp'ta ilginç bir mesaj dolanıyor ve bu mesajda Adidas'ın Kadınlar Günü'ne özel milyonlarca ayakkabıyı bedava dağıttığı söyleniyor. Öncelikle söyleyeyim, bu mesaj bir dolandırıcılık girişimi. Lütfen bu tür mesajlara inanmayın. Hiç kimse size bedava ayakkabı vermez. Eğer linke tıkladıysanız ve karşınıza böyle bir sayfa geldiyse, daha sonra da işte buradaki gibi anketleri doldurduysanız bilmeniz gereken bazı şeyler var. Anketi doldurduysanız telefonunuza herhangi bir zarar gelmiyor, telefonunuza virüs bulaşmıyor. Yaptığınız bu işlemlerin sonucunda olan şey şu, sizden bir telefon numarasını aramanız isteniyor veya ücretli bir olan servise üyelik başlatmanız isteniyor. Eğer telefon numarasını aradıysanız, ki bu telefon numarası genelde bir yurt dışı numarası, muhtemelen telefon faturanıza ekstra bir ücret gelecek, bunu bilin. Bununla ilgili operatörünüzü Turkcell, Vodafone veya Türk Telekom gibi hangi operatörü kullanıyorsanız lütfen onu arayıp bilgi alın. Ben bu numarayı aradım gibi veya operatörünüze ait uygulama üzerinden de faturanıza yansıyacak olan ya da telefonunuza yansıyacak olan ücreti görebilirsiniz. Burada bir ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar, bu anketi doldurduğunuz zaman karşınıza bir e, çark uygulaması geliyor. Çarkı çeviriyorsunuz ve bunun sonunda bir tane iPhone kazanıyorsunuz. Bu da tabii ki e, bu dolandırıcılık ve sahtekarlık girişiminin bir parçası. Kesinlikle gerçek değil. Bu tür mesajlara, WhatsApp üzerinden yayılan mesajlara ve veya S M S veya e-mail'la gelen mesajlara lütfen itibar etmeyin. Bunlar kesinlikle bir dolandırıcılık girişimi. Kimse kimseye ücretsiz bir şey vermez, özellikle internet ortamında. Tekrar söylemek istiyorum. Eğer linke tıkladıysanız telefonunuza virüs bulaşmamıştır. Bilgilerinizi verdiyseniz işte te, bazen e, bir form çıkıyor ve oraya telefon numaranızı yazmanız isteniyor. Bilgilerinizi verdiyseniz telefonunuza bundan sonra bol bol spam ya da reklam S M S'leri gelecek demektir. Eğer doldurduğunuz anketin sonucunda yurt dışı numarasını aradıysanız telefon faturanıza ekstra ücret yansıyacaktır. Ne kadar yansıdığını operatörünüzü arayarak öğrenebilirsiniz. Bu sayfada dikkatinizi çeken bir şey olmalı zaten. Dikkat edin, yorumlardaki bütün yorumlar ve sayfalar aslında Türkçe ama yorumlardaki karakterler, fotoğraflar tamamen sahte, fake sitelerden bulunmuş ve tamamen Türkler hedeflenerek yapılmış bir sayfa. Tekrar ediyorum, burada Adidas'tan da teyit ettik. Kimseye bedava ayakkabı falan verdiği yok. Zaman zaman bu Adidas'ın sizlere bedava ayakkabı verdiği yönünde mesajlar WhatsApp üzerinden yayılıyor. Bu mesajları dikkate almayın ve lütfen bu mesajları yaymayın. Bu mesajlar işte bazı size şartlar koşuyor. Bu şartlardan bir tanesi de yirmi beş arkadaşınıza gönderin gibi. Siz bunu yaptığınız zaman o arkadaşlarınızı da tehlikeye atıyorsunuz. İşte ekranda da görüyorsunuz, bana çıkan böyle Afganistan'a ait bir telefon numarasıydı. Bu numarayı aradığınızda da karşınıza yine bu Sahtekarlık, dolandırıcılık girişiminin e, parçaları olan ekipten birileri çıkıyor. Size bazı sorular soruyor ve olabildiğince sizi telefonda tutmaya çalışıyor ki bunu aradığınız zaman ekstradan bu ücretli bir hat, ekstra ücret yazan bir hat, sizi ne kadar uzun süre hatta tutarsa buradan para kazanıyorlar. Bunu bilin. E, bu Bunu bir kez yaptıysanız ve bu numarayı aradıysanız dediğim gibi telefon faturanıza muhtemelen bir ücret yansıyacak. Bunu iptal etmek gibi bir şansınız da yok. Evet, bu videoda bu dolandırıcılık girişiminden bahsettim size arkadaşlar. Umarım yanlışlıkla da olsa o numarayı aramamışsınızdır veya ücretli servislere üyelik başlatmamışsınızdır. Bu videoyu çekerken dikkatimi çeken bir şey daha oldu arkadaşlar. Bir ücretli servise üyelik başlatıyordu. Ee, siz bu üyeliği başlattıysanız iptal etmek için lütfen operatörünüzü, Turkcell, Türk Telekom, Vodafone gibi operatörünüzü arayın. Bu bir bilgilendirme videosu arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kafanıza takılan şeyler olsa lütfen videoya yorum yapın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.